Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün yine sizlere çok güzel, çok etkili ve çok da sağlıklı bir kür ile merhaba demek istediğim. Bu yapacağımız kür e, arkadaşlar, hamileler ve emzirenler de gönül rahatlığı ile yiyebilir. E, dediğim gibi çok sağlıklı bir kür. Şöyle sabah aç karnına kahvaltıdan önce bir kasemizin içerisine gördüğünüz gibi iki kaşık ev yoğurdumu koydum. İçerisine iki avuç, yani iki avuç şöyle iki tane cevizimi güzelce kabuklarından ayıkladım. Yoğurdumun içerisine koyuyorum arkadaşlar. Buna badem de ekleyebilirsiniz. Gerçekten çok etkili. Ne işe yarıyor bu? Arkadaşlar bu bağırsaklarımızı gerçekten çok güzel çalıştıracak, tertemiz yapacak. Ee, hazımsızlık ve şişkinlik var ise giderecek, kabızlığa birebir. Özellikle sabah aç karnına yenildiğinde bu şekilde müthiş derecede bağırsak çalıştırıyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Bağırsak çalıştırması, yani kabızlık maalesef bazen hepimizin sorunu olabiliyor. Ne yapsak ne etsek kabızlıktan kurtulamıyoruz arkadaşlar. Bu da e, bizlere e, şişkinlik veriyor ve göbek olarak geri dönüyor. Bunu hepimiz biliyoruz. O yüzden sabah aç karnına bu şekilde e, cevizi isterseniz badem de koyabilirsiniz. Dediğim gibi yoğurdun içerisine koyup yerseniz kabızlıktan, şişkinlikten kurtulabilirsiniz. Hamileler ve emzirenler de bunu tüketebilir. Ayrıca içerisine şöyle bir çay kaşığına yakında çörek otunu eklersek daha da etkili olur sevgili arkadaşlarım. Dilerseniz çörek otunu e, havanda dövüp öyle de toz olarak da kullanabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, denemenizi tavsiye ediyorum. Eğer kabızlık, şişkinlik probleminiz var ise, bağırsaklarınız çalışmıyorsa. Beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Sizleri seviyorum.